Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel şalı yapacağız. Bu e, yelpaze şal olarak geçiyor. üç boyutlu yelpaze şal olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi üç boyutlu, şöyle yandan bakıldığında gerçekten çok hoş, çok şık bir model. Çeyizliklerinizde kullanabilirsiniz. Çeyizlik yapabilirsiniz. Gelin şalı olarak kullanabilirsiniz. Renkli yaparsanız, daha farklı renkler kullanırsanız günlük şal olarak da kullanabilirsiniz. Tabii kıyabilirseniz. Çünkü çok güzel ama inanın çok basit. Bu kadar ağır görünmesine rağmen inanın o kadar çok basit ki şimdi yaparken siz de göreceksiniz. Ee, arkadaşlar ben şunu böyle tutuyorum ama e, bunu, bu şalı şuradan başlıyoruz. Buradan başlıyoruz. Yani bu e, yakadan başlanıyor diyelim buna biz. Normalde şallar uçtan başlanır ama bu en baştan şuradan başlanıyor. İlk bunu yapıyoruz ve şöyle şöyle giderek bu şalımızı büyütüyoruz. Yani buradan başlayacağız. Arkası da bu şekilde, arkasını da göstermek istiyorum. Önü de bu şekilde. Ben bayıldım. Umarım sizler de çok seversiniz ve severek yaparsınız. Hemen isterseniz başlayalım. Arkadaşlar ben beyaz bir ip kullandım yaparken, daha doğrusu krem sanırım bu. E, farklı renklerde nasıl duruyor diye görmeniz için de şöyle yine aynı şal ipi, pırıltılı şal ipi ile yapacağım. Ama bu e, pembe ipim biraz karışık, kusura bakmayın. Arkadaşlar öncelikle yedi tane zincirle başlıyoruz. Şöyle biraz yakınlaştırayım daha net görmeniz için. İpimi bağladım ve yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Ve ilk çektiğim zincire başını dolamadan battım. Ve bu şekilde kapattım. Şurada uzun ipimiz var. Onu da arada yürüteceğim. bir, iki, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. Ve arkadaşlar buraya başını iki kez dolayarak üçlü trabzan yapacağız. yedi tane. İlk çektiğimiz beş tane zinciri saymıyoruz. Şunu saymıyoruz. yedi tane. bir, iki, üç, pardon ipi tutarken biraz zor oluyor. iki oldu. Üçüncüyü yapıyoruz. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane başını iki kez dolayarak üçlü trabzan yaptık. Arasına bir zincir çekiyorum. Bir yedi tane trabzan daha, üçlü trabzan daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon ve yedi. Toplamda e, şu zinciri saymazsak yedi, yedi, on dört tane yaptık. Şimdi burada ilk zincir çekmiştik. Şimdi burada da aynı bu zinciri çekmemiz gerekiyor ki şöyle çevireyim ben. Şuradan görünsün. Şöyle düz bir çizgi olacak. O diz, düz bir çizgi olabilmesi için bir, iki, üç, dört, yine beş tane zincirimi çektim. Ve hemen dibindeki zincire batırıyorum ki düzgün dursun. İçine batırdığımda bunun kayma ihtimali var bu şekilde ve hoş durmaz. Onun kaymaması için hemen zincirin içine batırıyorum başını dolamadan. Ve şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bu böyle düzgün görünecek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Şu şekilde çevirdim. Şimdi bu şekilde arttırmalara başladık. Şu bölümü yapıyoruz. Başını bir kez doluyorum. Burada ikili trabzanlar yapıyoruz. Arkadaşlar şunu yakın göstereyim. Şu zinciri hiç ellemiyoruz. Şu üçlü trabzanın ilkine batırıp ikili trabzan yapıyorum. Başını bir kez doluyorum. Hemen yanındaki trabzana batırıyorum içten. Şu şekilde trabzanlarım olacak. Üçüncüyü yaptım. Tekrar başını doladım. Gördüğünüz gibi şöyle tutuyorum.
dört oldu. beş, altı ve yedi. yedinci trabzanımı yaptım ve ortaya geldim. Burada bir zincir atmıştık. Tam zincirin olduğu bölüme geldik. Üste yuva yapmak için buraya bir yuva yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir üste çıkacağımızda yuvamız olacak. Başını bir kez doluyorum. Ve yine ilk trabzanın başına batırıp ikili trabzan yapıyorum. Tek tek batırıyorum şu şekilde. Hepsini sayarak yaparsanız sizin için de iyi olur. Modelinizde kayma olmaz. Bu şekilde sona gelene kadar hepsini tek tek batıyoruz. Şu son zincire geldiğimizde bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum ve burada ikili trabzan yapıyorum. Burada bir yuva yapmıştık. Şimdi burada da bir yuva yapmış olduk. Ve şimdi dönüyorum. Şimdi tekrar şurada yaptığımızı şuralar yarım yelpaze olacak. Şurası hep tüm yelpaze gidecek. Yanlara, yandaki yuvalara muhakkak yarım yelpaze olacak. Bakın buralar hep yarım yelpaze. Şurası hep tam olacak. Evet arkadaşlar, tam yelpazeyi yapmaya başladığımızda bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Yelpazeyi şöyle söyleyeyim, kafanız karışmaması için. Yelpazeye geçtiğimizde beş zincir atıyoruz. Yelpazeden sonra aralara batmak için sekiz zincir atıyoruz. Bu şekilde düşünürsek kafamız karışmaz. Şimdi beş tane zincir çektim ve hemen yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. Başını iki kez dolayarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arkadaşlar ilk çektiğimiz zinciri saymıyoruz. Eğer onu da sayarsak sekiz tane oluyor. Şu zinciri saymadan yedi tane başını iki kez dolayarak yedi tane trabzan yapacağız. Burada arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum ve benim bunu bir yere bağlamam lazım. Tam şu ortaya bağlayacağım. bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum ve şu şekilde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şu ortaya geldim. Başını iki kez doluyorum ve yedi tane üçlü trabzan yapıyorum yine. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Dediğim gibi buralara e, tam ortaya tam yelpaze yapıyoruz. Yanlara yarım yelpaze. Biraz şunu çekelim, ortalayalım. Araya bir zincir çekip başını iki kez dolayarak yine yedi tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi az önce şurada ne yapmıştık? Bağlamıştık şuraya. Şimdi burada da bağlama yapacağız. Şu yelpazenin şurasını buraya e, bağlayacağız. bir, iki, üç, dört. Bir zincirimizi çekmedik. Bir zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum. Şu şekilde batıralım, kapatalım. Bir zincir çekelim. Bakın burada bir yuva var. Başını iki kez doluyorum ve o yuvaya yedi tane. Başını dolayarak iki kez dolayarak yedi tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arkadaşlar yelpaze bölümümüzde ne yapıyorduk? beş tane zincir e, çekiyorduk ve dibine batıyorduk ki şurası düz gitsin diye. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şunları şöyle çekiyorum. Düzeltiyorum elimle. Yine aynı bir, iki, üç, dördüncüye batırıyoruz. Şu şekilde zincirin içine batırıyorum ve şu şekilde kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi çektim ve çevirdim. Başını bir kez doladım. Şu zincire dokunmuyorum. Hemen yaptığım şu yedi tane e, üçlü trabzanlar var. Onun arasına giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi önceki sırada bunu yapmamıştık. Ama burada artık modelimiz büyüdüğü için bu sıradan sonra devamlı e, yuva yaparak devam edeceğiz. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Ve tekrar bir kez başını doladım. üç zincir çektim. Bir kez başını doladım. Ve hemen tek tek yine trabzanlarımın arasına batırıp ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi yine şurada büyük yelpazenin ortasına geldik. Bir zincir çektiğimiz yere geldik. Burada buraya da bir yuva yapacağım şimdi. bir. Buranın yuvası beş tane, yarımların yuvası üç zincir çekilerek yapılıyor. Bunu da unutmayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Başını bir kez doladım ve aralara giriyoruz. Şu aralara girdiğimizde ikili, iki trabzan, ikili trabzan, yelpaze yaptığımızda başını iki kez dolayarak üçlü trabzan.
Bunları zaten ezberlediğimizde model inanın çok kolay oluyor. Şu şekilde aralara girerek tüm e, üçlü trabzanların aralarına girerek bu şekilde bu sırayı bu şekilde bitirelim. Evet, sonuncuyu da yaptım. Şimdi yine bakın burada bir ara kaldı. Oraya buradaki gibi bir yuva yapacağım. bir, iki, üç zincir çekeceğim. Başını bir kez dolayacağım. Ve ilk trabzana şurada batırıp ikili trabzan yapacağım. Hepsine tek tek batırıyorum. Muhakkak buraya kadar anlaşıldığını ümit ediyorum. Muhakkak anlamışsınızdır. Ama ben bir sıra daha yapacağım içim rahat etsin diye. İyice anlaşılır olsun istiyorum çünkü normalde buraya kadar gösterilince anlaşıldığını biliyorum. Ama ben yine de bir sıra daha yapacağım ki tam bir şekilde anlaşılsın. Evet. Bakın sonuncuya da batırdım. Şurada zincirimi bıraktım. Bakın burada e, zincirimizi çekmiştik, sekiz zinciri. Şimdi burada da bir, iki, üç zincir çekeceğim. Başını bir kez dolayacağım. Bakın şu zincire bir, iki, üç, dördüncüye batıracağım. Dördüncüsüne batırdım ve buraya ikili trabzan yaptım ki şurada ikisinin de yuvası olsun. Şöyle çevirince bakın model ortaya çıktı. Gerçekten bu renkle de çok güzel oldu. Çok hoş bir model. Bu renkle daha belli oldu kamerada. Ama inanın krem rengi de çok güzel. Kamerada pek belli olmuyor ama e, pembeyle daha hoş göründü kamerada. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şimdi tek tek yuvaları dolduracağız. Yuvaları doldurduğumuzda beş zincir çekiyoruz. üç, dört, beş. beş zincir çekip başını iki kez doluyoruz tığımızın ve yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Artık hızlı hızlı yapıyorum. Muhakkak anlaşılmıştır. Sadece geri dönüşlerde belki takılırsınız diye, belki yuvalarda takılırsınız diye ben bir sıra daha gitmek istedim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Burada ne yapıyorduk? Bir zincir çekiyorduk. Şu bölümde bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum. Kapatıyorum. Bu yaprağımı buraya kilitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına iki kez doluyorum. Hemen şu yuvaya atlıyorum ve oraya yedi tane ikili trabzan yapacağım.
üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum. Gördüğünüz gibi model büyüyor. Şu şekilde. Ve burası da gördüğünüz gibi dümdüz gidiyor. Bir zincir. Tekrar başına iki kez doluyorum. Ve bu şekilde diğer yanını da, burayı da aynı şekilde yapacaksınız. Daha sonra dönüşü tekrar göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yelpaze yapınca ne yapıyorduk? beş tane zincir çekip bir, iki, üç, dördüncüye şöyle dibine batırın. Saymasanız bile şöyle hemen dibine batırdığınızda o zaten gördüğünüz gibi dümdüz bir model olur. Ve hemen yuvaları tekrar göstereyim ben size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimizi çektik. Başını bir kez doladım. Şu zincire batırmıyorum. Hemen aralara batırıyorum. Başını bir kez dolayarak tüm trabzanların aralarına batıp ikili trabzan yapıyorum. Gerçekten çok kolay bir model. Ezberlediğinizde herhalde bunu ben iki günde bitiririm diye düşünüyorum. İki günde net biter. Çünkü çok kolay ilerleyen bir model. Gördüğünüz gibi yani çok ağır anlata anlata yaptığımda bile yirmi dakikada şu kadar olmuş. bir, iki, üç zincir. Bakın buralarda üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Ve tekrar aralara batıp ikili trabzan yapıyorum. Buralara yeni yuvalarımız oluyor. Yeni yuvalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şurada da bakın yuvamızı yaptık. Burada da artık e, genişlememizi yapıyoruz. Arttırmamızı yapıyoruz diyebiliriz. Bu şekilde Hepsine tek tek batırıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Belki buraya şaşırırsınız diye ben burayı tekrar göstermek istedim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar burada şaşırıyor çünkü. Bakın buraya geldik yine. bir, iki, üç zincir çektim. Ve yine bakın trabzanların arasına batırıp tek tek ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Burada sayın muhakkak, şaşırabilirsiniz tam ortayı. dört, beş, altı ve yedi. Burada ne yapıyoruz? Burada da bir yuva yapıyoruz. Burada da buranın yuvası biraz büyük olduğu için buraya beş tane bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimizi çekiyoruz. Başını bir kez doluyorum ve aralara batıp ikili trabzanları yapıyorum. Tek tek batırıp bu şekilde ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bu renkle de çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Güle güle yapar, güle güle kullanırsınız. Ve bir, iki, üç zincir, başını bir kez doladım. <clears throat> Artık bundan sonra bu şekilde hep böyle ilerliyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir sıra yelpaze yapıyoruz. Bir sırada bu şekilde aralara batırıyoruz ve yuva yapıyoruz. Bir sıra yelpaze, bir sıra bu şekilde yuva ve e, aralara batıyoruz. Trabzan aralarına batırıyoruz. Bu şekilde iki sıra var. İki sıra sonra muhteşem bir görüntü çıkıyor zaten ortaya. bir, iki, üç zincir, başını doluyorum ve yine aralara batıyorum. Bu şekilde sonuna gelmek üzereyim. Böyle yapınca hiç bırakasım <laughs> gelmiyor. Çok hoşuma giden bir model olunca, bir de kolay olunca hiç bırakmak istemiyorum. Böyle tam gaz <laughs> devam etmek istiyorum. Ama daha size gösterilecek o kadar çok model var ki. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Şimdi ne yapıyorduk? Bakın burada yuvamızı yaptık. Burada da bir, iki, üç zincir, başını bir kez doluyorum. Ve bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum.
Batmadı sanırım. Batırdım ve burada ikili trabzanımı yapıyorum ve artık ben bitiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Şurası üst üste gelmiş sanırım. Onu bir düzelteyim. Evet. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Videolarımın devamını için e, videolarımı beğenmeniz ve paylaşmanız benim için çok önemli. Arkadaşlar Instagram hesabımdan resimlerinizi, yorumlarınızı ve e, yaptığınız el işlerinizi bekliyorum. E, şu anda gelmeye tek tek başladı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki en güzel videolarla görüşmek üzere. Bay bay.